Bir Ramazan'ı daha geçirdik. İşte Ramazan ayı yardımlaşmanın, yardımların, rahmetin, bereketin bol olduğu bir ay. Gördük efendim güzel. Yani Allah yardım edenlerden razı olsun, hayırlarını da kabul etsin. Yalnız bir de bakıyorsunuz ki hiç yardımı fırsata çevirenler var. Yani bir iş adamı veya bir işte zengin bir şahsa diyor ki ne şu işte parayı al, fakir fukara bildiklerine dağıt. Şimdi bakıyor orada parayı görüyor. Yani bunun ne kadarını dağıtayım, ne kadarını işte suistimal edeyim. Veya efendim bir göstermelik yapayım, ne yapayım? İşte 10 bin liralık mal yerine 300 bin liralık mal alayım toptancıdan, düşük kalite. Bunları koli yapayım, veriyor. Ha, doğru yapanlar yok mu? Var. Onlardan Allah razı olsun. Yani cidden senin marketten alamadığın, evine hiç girmemiş kalitede veya adette veya işte cins mamuller, ürünler giriyor, onu biliyorum. Sonra bakıyorsun belediyeler. Belediyeler yardım paketleri belediyeler için can simidi. Yani 1000 tane koli dağıtıyor, 10.000 tane dağıttım, fatura ediyor. Efendim koliyi 50 liraya mal ediyor, koliyi 200 liraya mal ettim, fatura ediyor. Yani bunlar göz ardı değil. Şimdi sen ciddiysen, samimiysen, belediyeler için konuşuyorum. Diğerleri vatandaşlar her türlü yapabilir. Yani bir Ayşe teyze 4 tane makarna alıp komşusuna vermişse Allah razı olsun. Yapar. Yani belki 50 lira vermeye utanmıştır. Oradan işte 2 ekmek, 1 kilo şeker, 1 kilo yağ alıp vermiştir. Versin. Ama sen bir belediyesin, bir kurumsun. Sen paket dağıtamazsın. Sen bilmem efendim erzak dağıtamazsın. Neden? Çünkü orada suistimal var. Sen yapacaksan nakit ver. Nakit ver. Gitsin fakir fukara ne istiyorsa onu alsın. Şimdi mesela marketler, bazı marketler kart dağıtıyor. Yani işte efendim kullanılabilir işte 100 liralık, 200 liralık kartlar dağıtıyor. Şimdi sen onu gitsen bir marketten desen ki ne ben 10.000 tane kart alacağım 100 liralık desen, o sana oradan %15, %20 iskonto da yapar. Ha, onu al. Alıyorsun. Ona bir şey demiyoruz. Ama sen gidip ha desen ki ne vatandaşa, ya kardeş ben sana bir koli bedeli 100 lira vereceğim. Sen 100 liralık mal alacaksın. Ama biz bunu toptan alıyoruz. 200 liralık mal vereceğim ben sana. Yani sana 100 lira nakit yerine 200 liralık mal vereceğim desen o olabilir. Ama verdiğin mal. Şimdi sen diyorsun ki bu koli 150 lira, 200 lira. Ya ben onu gider marketten 50 liraya yine alırım. Koyduğun çay içilmiyor. Pirinç pişmiyor. Fasulye pişmiyor. Orada bir reçel var.
Reçel efendim glikozdan biraz içine jöle atmışlar. Kaynamamış. O reçel kaynamamış. Yani ben şuradan 2 kilo çilek alsam ondan daha iyisini kaynatırım. Bunun gibi yani belediyeler veya büyük kurumlar paket dağıtmasınlar efendim. Yani ciddilerse, samimilerse efendim zarfa koysunlar ihtiyaç sahiplerine 100 lira mı, 200 lira mı, 500 lira mı, 1000 lira mı dağıtsınlar efendim.